Dördüncü mesele Sedd-i Zülkarneyn'dir. Nasıl bildin ki bir şeyin vücudunu bilmek, o şeyin keyfiyet ve mahiyetini bilmekten ayrıdır. Hem de bir kaziye çok ahkamı tazammun eder. O ahkamın bazısı zaruri ve bazısı dahi nazari ve muhtelefün fihadır. Hem de malumdur. Bir müteannit ve mukallit bir sail imtihan cihetiyle bir kitapta gördüğü bir meseleyi eğer ki bir derecede muharref olsa, bir adamdan sual etse, ta gaybta olan malumunu cevap verse, o cevap iki cihetle doğrudur. Ya doğrudan doğruya cevap verse veyahut saili müteannidin malumuna ya bizzat veya tevil ile cevabı muvafık veriyor. İkisi de doğrudur. Demek bir cevap hem vakiyi razı eder, zira haktır, hem saili ikna eder. Zira eğer ki murat değilse malumuna tatbik eder. Hem makamın hatırını dahi kırmıyor. Zira cevapta ukde-i hayatiyeyi derecedir ki makasıdı kelam ondan istimdadı hayat eder. İşte cevabı Kur'an dahi böyledir. Bundan sonra zaruri ve gayri zaruriyi tefrik edeceğiz. İşte cevabı Kur'an'da mefhum olan zaruri hükümler ki inkarı kabul etmez. Şudur. Zülkarneyn müeyyed min indillah bir şahıstır. Onun irşad ve tertibiyle iki dağ arasında bir set bina edilmiştir. Zalimlerin ve bedevilerin def-i fesatları için ve Yecüc-Mecüc iki müfsit kabiledirler. Emr-i ilahi geldiği vakit set harap olacaktır. İlâ âhirihi. Bu kıyas ile ona Kur'an delalet eden hükümler Kur'an'ın zaruriyatındandırlar. Bir harfin inkarı dahi kabil değildir. Fakat o mevzuat ve mahmulatın keyfiyatlarının teşrihatları ve mahiyetlerinin hududu ise Kur'an onlara kat'iyyü't delalet değildir. Belki âmm, hassa, delâlet-i selâseden hiçbirisiyle delalet etmez. Kaidesiyle ve mantıkta beyan olunduğu gibi bir hüküm mevzu ve mahmulün vech-i ma ile tasavvur etmek kâfi olduğunun düsturuyla sabittir ki Kur'an onlara delalet etmez. Fakat kabul edebilir. Demek o teşrihat ahkâm-ı nazariyedendir. Başka delaile muhavveldir. İçtihadın mazennesidir. Onda tevil için mecal vardır. Muhakkikinin ihtilafatı nazariyetine delildir. Fakat va esefa cevabın suale her cihetle lüzumu mutabakatın tahayyülü ile sualdeki halele ehemmiyet vermeyerek cevabın zaruri ve nazari olan hükümlerini birden mehaz-i sailden ve menbit-i sualden huşeçin olup alıp müfessir oldular. Yok belki masadakı olmak caiz ve bir derece mümkün olan şeyi medlul ve mefhum olarak tevil ettiler. Halbuki üçüncü mukaddimenin sırrıyla zahirperestler kabul ederek ve muhakkikin dahi hikayat gibi ehemmiyetsiz olduğundan tenkitsiz şu tevili dinlediler. O teşrihatı muharref olan Tevrat ve İncil'de olduğu gibi kabul ederse akide-i ehli sünnet ve cemaatte olan masumiyeti enbiyaya muhalefet oluyor. Kıssa-i Lut ve Davud aleyhisselam buna iki şahittir. Vaktaki keyfiyette içtihat ve tevilin mecali vardır. Ben de bitevfikillah derim. İtikat-ı cazim, hüda ve peygamberimizin muratlarına katiyen vaciptir. Zira zaruriyatı diniyedendir. Fakat murat hangisidir? Muhtelefun fihtir. Şöyle, Zülkarneyn İskender demem. Zira isim bırakmaz. Bazı müfessir Melik, lamın kesriyle, bazı melek, lamın fethiyle, bazı nebi, bazı veli ila ahir demişlerdir. Herhalde Zülkarneyn müeyyed min indillah ve seddin binasına mürşit bir şahıstır. Ama set ise bazı müfessir Sedd-i Çin ve bazı müfessir başka yerde cebelleşmiş ve bazı müfessir Sedd-i mahfidir. İnkılap ve ahvali alem setreylemiştir ve bazı ve bazı demişlerdir. Herhalde müfsitlerin def-i şerleri için bir retmi azim ve cesim bir duvardır. Ama Yecüc Mecüc bazı müfessir Veledi Yafes'ten iki kabile ve bazı diğer Moğol ve Mançur ve bazı dahi akvam-ı Şarkiye-i Şimali ve bazı dahi Beni Adem'den bir cemiyeti azime, dünya ve medeniyeti hercü merceden bir taife ve bazı dahi mahluku ilahiden yerin zahrında veyahut batnında ademi veya gayri ademi bir mahluktur ki kıyamete böyle nev-i beşerin hercü mercine sebep olacaktır. Bazı ve bazı ve bazı dediklerini dediler. Noktayı kat'iye ve ciheti ittifaki budur. Yecüc ve Mecüc ehli garet ve fesat ve ehli hadaret ve medeniyete eceli kaza hükmünde iki taifeyi mahlukullah'tır. Ama harabiyeti set bazı kıyamette ve bazı kıyamete yakın ve bazı emaresi olmak şartıyla uzaktır ve bazı harap olmuştur. Fakat dek olmamış. Kıyleler çok. Herhalde noktayı ittifak, seddin inhidamı, yerin sakalına bir beyaz düşmek ve oğlu olan nev-i beşer de ihtiyar olmasına bir alamettir. Eğer bu müzakeratı muvazene ve muhakeme etmişsen caizdir. Tecviz edesin. Seddi Kur'an, Seddi Çin'dir ki çok fersahlar ile uzun ve acayip seb'ayı meşhur eden bir müeyyet min indillah'ın irşadıyla bina olunmuş, o zamanın ehli medeniyeti, ehli bedeviyetin şerlerinden temin eylemiştir. Evet, o vahşilerden Hun kabilesi Avrupa'yı hercümerç ettiği gibi onlardan Moğol taifesi de Asya'yı zir-ü zeber eylemiştir. Sonra seddin harabiyeti kıyamete alamet olur. Bahusus dek ondan başkadır. Peygamber eşrat-ı saattenim ben ve kıyamet bu iki parmak gibiyiz dese neden istiğrab olunsun ki? Harabiyeti sed zamanı saadetten sonra alameti kıyamet olsun. Hem de seddin inhidamı ömrü arza nispeten yerin yüzünde ihtiyarlıktan bir buruşukluktur. Belki tamamı nehara nispeten vakti ısfırar gibidir. Eğer ki binler sene de fasıl olsa. Kezalik Yecüc ve Mecüc'ün ihtilalleri nev-i beşerin şeyhuhetinden gelme bir humma ve sıtması hükmündedir. Bundan sonra 12. mukaddimenin Fatihasında bir tevili ahar sana fethi bab eder. Şöyle, Kur'an kısas için kasası zikrettiği gibi ukad-ı hayatiye hükmünde ve makasıdı Kur'aniye'den bir maksadına münasip noktaları intihap ve raptı maksada ittisal ettiriyor. Eğer ki hariçte ve husulde birbirinin narı veya nuru birbiriyle görünmediği halde zihinde ve üslupta teanuk ve musahabet edebilirler. Hinaki kıssa hisse içindir. Sana ne lazım teşrihatı nasıl olursa olsun sana taalluk edemez. Kendi hisseni al git. Hem de 10. mukaddimeden istizhar et. Göreceksin mecaz mecaza kapı açar. Ta'rubu fi aynin hami'eh, nihayet batıya ulaştığında güneşi adeta kara bir balçıkta batar vaziyette buldu. Zahir perestleri dışarıya sürüyor. Malum olsun ki Esali-i Arap'ta tecelli eden Hüccetullah miftahı yalnız istiare ve mecaz üzerine müesses ve aslı icaz olan belagattır. Yoksa şöhret sebebiyle yalancı had ile lakita olunan ve rızaları olmadığı halde esnaf-ı ayatta saklanan boncuklar değildir. İstersen 10. mukaddimenin hatimesini istişmam ile zevk et. Zira hitamı misktir ve içinde baldır. Hem de caizdir ki meçhulül keyfiyet olan set başka yerde sair alamatı kıyamet gibi mestur ve kıyamete kadar baki ve bazı inkılabatıyla meçhul kalarak kıyamette harap olacaktır. İşaret. Malumdur. Mesken sakinlerinden daha ziyade yaşar. Kale ehli tahassundan daha ziyade ömrü uzundur. Sükun ve tahassun vücudunun illetidir. Beka ve devamına değildir. Beka ve devamına olsa da istimrar ile ademi huluvu iktiza etmez. Bir şeydeki garazın devamı belki terettübü o şeyin devamının zaruriyatından değildir. Pek çok binalar sükna veya tahassun için yapılmışken havi ve hali olarak ortada muallak kalıyor. Bu sırrın ademi tefehhümünden tevehhümlere yol açılmıştır. Tembih. Şu tafsilden maksat tefsir tevilden, kat'i zanniden, vücudu keyfiyetten, hükmü etrafın teşrihatlarından, manayı masadaktan, vuku'u imkandan temyiz ve tefrik ile bir yol açmaktır.